Bilindiği üzere Sayın Abdullah Öcalan e, ve diğer mahpuslar e, Hamili Yıldırım, Ömer Hayri Konar ve Veysel Ataş, Aktaş'la ilgili uzun zamandan iki bin yirmi birden bu yana hiçbir şekilde haber alınamıyor. Gerek avukatları aracılığıyla gerekse de e, aileleri aracılığıyla bir e, bilgilendirme biz de öğrenemiyoruz. Tüm basın ve kimse maalesef bilgiye sahip değil. E, İmralı ile ilgili özel bir e, tecrit uygulaması uygulandığı için hukuken kabul edilir bir boyutta e, bir yasaklama ya da e, kanuna uygun veya uluslararası e, ta-, tahammüllere uygun bir şekilde değerlendirme olmasa da e, ancak İmralı üstünde çok açık bir şekilde e, özel bir tecrit politikası uygulandığı hepimiz tarafından kabul görülüyor. Yasalara ve sözleşmelere uyulmaması Türkiye'nin veya e, Türkiye'de uygulanan hukuk sisteminin E, maalesef ki ne kadar artık içini boşaltıldığını bir noktada bize gösteriyor. E, Türkiye e, kendi kanunlarına ve uluslararası e, taraf olduğu sözleşmelere de aykırı bir şekilde hareket ediyor. Gerek, gerek Kürdistan'da gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'da dünyanın birçok bölgesinde yine yaşanan, yaşatılan bu hukuksuzluğa karşı e, mitingler düzenleniyor. Hukuki çerçevede yine bütün işlemler yerine getiriliyor. Tam bir sessizlik hali E, mevcuttur diyemeyiz. Ancak yeterli mi? Evet, belki bu kısmı konuşabiliriz. Biraz daha görünür e, olsa, uluslararası mekanizmalar belki biraz daha inisiyatif kullanırsa Türkiye'ye karşı e, daha e, hızlı çözümler ve hızlı geri dönüşler alınabilir. E, C P T'de dahil olmak üzere uluslararası mekanizmalar da e, kendi vasıflarını yerine getirebiliyorlar diyemiyoruz. Sadece e, İmralı e, cezaevi için özel de söylemiyoruz. Birçok cezaevinde yaşanan hak ihlallerinde, işkencelerde e, özellikle C P T'den çok daha hızlı bir şekilde e, bir rapor beklediğimizi, bir e, ziyaret beklediğimizi e, ve kendilerini buraya davet ettiğimizi belirtmemize rağmen C P T işte e, bakanlıkla yapılan görüşmeler olsun, cezaevi ile yapılan görüşmeler olsun ya da kendisine gönderilen, e, vaat edilen ya da bilemiyoruz e, durumlar üstünde bir değerlendirmede bulunuyor. Aynı şekilde e, İmralı üzerinde yaşatılan özel tecrit politikalarını C P T çok açık bir şekilde e, fark, fark etmesine rağmen ge-, gerektiği noktalarda kendisi de orada bir alıkonulma halinin yaşatıldığını kabul etmesine rağmen e, etkin bir e, Yani etkin bir duruş sergilemiyor. Bu sebeple daha ziyade yine Avrupa'dan o görünürlüğü ortaya çıkarmak için yine orada e, halk tarafından e, protestolar, mitingler ve e, diğer artık e, toplumsal alanda yapılabilecek unsurlar gerçekleşiyor. İmralı için her daim daha bir özel bir parantez açmamız gerekecek, bir tekrar e, daha özel bir e, uygulamaya sahip olduğunu söyleyeceğiz. E, elbette disiplin cezaları bittikten sonra e, itiraz edebilecek makam olan vekillere dönüş e, tamamen e, orayı daha izole etmek ve orada sadece kendilerinin istediği doğrultuda bir e, hukuki prosedürün işletildiğini bize bu şekilde anlatmaya çalışıyorlar. Ancak biz yine e, vekiller olarak e, her ne kadar usulü olmayan bütün bu işlemlere karşı e, bunu kabul etmediğimizi belirtsek de yasal olarak da e, disiplin cezalarının veya sonrasında avukatın yapması gereken her işlemin takipçisi olmaya devam ediyoruz. Tamamen e, cezaevi e, müdürü ve Bursa Cumhuriyet Savcısı tarafından bizce e, avukat vekil görüşmelerini pasifize etmek için, gerçekleştirmemek için e, usulen de olsa bize vermeleri gereken bir cevap var. Hani görüşmeyi engellemeye yönelik ne e, sıfatla ya da ne gerekçeyle görüşmeyi engellemeye yönelik bir cevapla bize gelmeleri gerekiyor. Usulen de olsa bu cevabı vermeleri gerekiyor ve usulen bize disiplin soruşturmalarının devam ettiğini her daim bildiriyorlar. Çünkü artık hava muhalefetini bahane edemiyorlar ya da pandemiyi bahane edemiyorlar ya da e, daha uzun e, dönemde görüşmeyi engelleyecek bahaneler tüketildi. O tüketilince bu sefer de disiplin cezalarına ilişkin e, bir bahaneyle geri dönüşler gerçekleşiyor ve açıklamaları bundan ibaret. Sadece iki bin yirmi bir tarihinden bu yana İmralı'da tutuklu bulunan yine Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan ve diğer e, mahpuslarla gerçekten bir e, yüz yüze e, vekil müvekkil ilişkisi çerçevesinde bir görüşme gerçekleştirilmesi amaçlanıyor. E, yine e, uzun dönemden bu yana ne telefon görüşmesiyle aileler durumdan haberdar, kendilerinden bilgi alınmıyor, ne vekiller müvekkillerinden haberdar, kendilerine bilgi verilmiyor, görüşülmüyor, telefon görüşmeleri yapılmıyor ya da en son e, Sayın Abdullah Öcalan'da yapılan telefon görüşmesi e, henüz dördüncü dakikası dolmadan kesildi ve gerekçe sunulmuyor. Bir dönem e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili e, basına e, sansasyonel haberler çıktı. Sağlık sorunlarıyla ilgili ya da hayati tehlikesine ilişkin haberler çıktı ve buna ilişkin e, gerek müvekkilleri olsun, gerek Kürt halkı olsun elbette ki endişelerini koruyacaklar ve e, bu yasal haklarını da talep edecekler. Hem görüşmeye ilişkin hem de takibin devamlılığına ilişkin. Ulusal ve uluslararası yine insan haklarına ilişkin olan tüm örgütsel yapılar e, Bu durumun takipçisi. Bildiğimiz kadarıyla bu başvurulara henüz e, olumlu bir cevap verilmedi. Tabii olumsuz cevaplara ilişkin de sürecin takipçisi olarak özellikle Asın Hukuk Bürosu e, sürecin takipçisi olmaya devam ediyor. Ve görüşmeleri e, gerçekleştirmek için hem e, İmralı Cezaevi Müdürlüğü ile hem Bursa Cumhuriyet Savcılığı'yla görüşmeler devam ediyor. Yine Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan talebin olumsuz bir şekilde değerlendirilmesi durumunda Anayasa Mahkemesi'ne başvuru gerçekleşecek.